Türk askeri yaralansa da, çalışamaz duruma gelse bile kanının son damlasına kadar vatanının kurtuluşu için savaşır. İsmim Mehmet Yüksel, 1953 doğumluyum. 1974 yılının 3 Kasım'ında asker oldum. 74 yılının Temmuz 16'da da askerlikteyken Kıbrıs Barış Harekatı oldu. Oraya katıldı birliklerimiz. 74 yılının işte 20 Temmuz'unda Kıbrıs Barış Harekatı'na dahil olduk. Oraya ki savaşa gitmeden önce Mersin Limanı'nda büyük bir içtima olduk gemilere binmeden önce. Diyanet İşleri Başkanımız, o zamanki başkanı Lütfü Doğan bir konuşma yaptı. Bizi uğurlamak için gelmişti Ankara'dan. Dedi ki, siz dedi büyük bir tatbikata girişiyorsunuz. Bu tatbikat savaşa da dönüşebilir. Çünkü Kıbrıs'a gidiyorsunuz. Oradaki vatandaşlarımızın can güvenliği tehlikededir. Dolayısıyla sizi şu anda cennet kapısında Peygamberimiz, meleklerimiz sofra açtılar, ellerini açtılar, sizi bekliyorlar. Ve ben sizi şimdiden şehit olarak görüyorum. Ne mutlu sizlere ki böyle bir kutsal göreve görevlendirdiniz de oradan inşallah Allah nasip ederse tabii ki zaferle dönmenizi bekliyoruz. Bizi böyle uğurladı ve bizim içimize tabii ki bir heyecan doldu. Bütün arkadaşlar aynı heyecanı yaşadılar. Heyecan içerisine girdik ve Cenab-ı Allah da nasip etti. Savaşa girdik. Yara almadan çıktık. Çok şehitlerimiz oldu. Bize de Cenab-ı Allah gazilik ünvanı nasip etmiş. Birinci taarruzda zaten Beşparmak Dağları'ndan üzerimize yağmur gibi yağan top mermileri, hava mermilerinden ortalık bayağı toz dumana karışmıştı. Yazın sıcağında hem sıcağın bunaltısı hem de o yanımıza düşen topların, havanların tozu dumana katması bizi bayağı bunaltmıştı, şaşırmıştı. Neler gördüğümüzü şimdi bile hatırlamakta zorluk çekiyorum ama ikinci taarruzda hiç önümüzde duramadılar. Magosa'ya gittiğimizde orada Atlılar Köyü'nde ve Magosa'nın içinde sivil halk odaların içinde gardolapların içerisine gizlenmiştiler. Divanların altına gizlenmiştiler. Magosa'nın içine girdiğimizde Magosa'yı tararken hep öyle gördük vatandaşları. Gardırobun içine açıyoruz ki orada gizlenmiş. Kimisi divanın altından çıkıyor, Türk olduğumuzu anlayınca kalkıp boğazımıza sarıyordular. Mehmetler siz nereden geldiniz? Orada askere Mehmetçik, Mehmet diyorlar, Mehmetçik diyorlar. Ne iyi ettiniz de geldiniz. Bizi perişan etti bu Rumlar. Sizin önünüze kaçan Rumlar buraya uğradılar. Biri diyor gelinimi götürdü, biri diyor oğlumu kestiler, biri diyor kocamı kaçırdılar derken aynen babamın sözleri aklıma geldi. Demek ki bu tarihler, geçmişteki yapılan savaşlar bugün bizlere bir ayna gibidir. Geçmişimizi görerek geleceğimize bakmamız lazım. Onun için burada Atatürk'ün bir sözü de her zaman için aklımdadır benim ve gençlerimize de hep bunu öğütlüyorum. Tarihinizi okuyun, kimliğinizi iyi tanıyın. Tarihini bilmeyen bir gençlik geleceğine umutla bakamaz. Onun için tarihimizi iyi bilmek lazım. Geçmişimizi yaşayan yaşlılarımızla beraber oturup onlardan bir şeyler dinlemek gençlerimizin faydasına olacağı ve geleceğimize ışık tutacağı kanaatindeyim. Savaş meydanında Türk askerini üstüne roketler yağarken gördüm. O ateş altında cesaretini, düşmana dersini verirken gördüm. Bunu babamdan dinlediklerim ve oradaki gördüklerim aynen pekişiyor birbirine. Dinimin emriydi şehitlik bana, vatan bir yanadır, canım bir yana. İstiklal uğruna pay biçmem cana, kefensiz toprağa yatanlar gördüm, girenler gördüm. Tarihler belgemdir, zaferler şanım, toprak beşiğimdir, bayrağım kanım. Gazi der ki bu güzel aziz vatanım, uğrunda can veren canları gördüm. İşte bir gazinin savaşta gördükleri hatıralar bunlardır. Biz bunları gördük ama demek istediğim şudur ki Türk askeri yaralansa da, çalışamaz duruma gelse bile kanının son damlasına kadar vatanının kurtuluşu için savaşır.